Herkese selam beyler bayanlar. Ben Han. Videoya kanala hoş geldiniz. 300 liradan free spin aldık. 300 lira falan bir bakiyem vardı. Hepsini aldım. Free spin diyorum. Ben hepsine free spin diyorum yani. Çok da şey yapmamak lazım. Bakalım neler olacak bugün. Gems Bonanza'da ne zamandır oynamıyorduk. Squares güzel bir şey. Abi şu Squares'ın bak şu sağ alt köşede verdiği muhabbete sinir oluyorum bak. Gerçekten sinir oluyorum ya. Güzel. Çarpı 4 yaparız ya. Yapar mıyız? Yaptık tabii. Güzel gidiyoruz. Şu verdiğimizi bir alalım önce. Ver abi. Onu boş geçince nükleeri ben kafa verim atıyor. Tamam, Wild şimdi biraz toparladık. Squares'ta hadi bakalım. Güzel. Tekte bırakmadım. Ya şu yukarıdan şu morları birleştirsen ne olurdu? Tamam. Sanki çıkmaz gibi ama. Ya. Lucky Wilds bizi bitirdi. Lucky Wilds bizi bitirdi ya. Ver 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 ver. Hadi nükleer yap bir şeyler. Hadi oğlum. Tamam. Benim totemim bu ya. Bir önceki oyunda da yani aynısını yaptım yine. Totem yani bu. Güzel. Yukarıdan gitti, aşağısı da gitti. Süper. Ah be, tam ortadaki sarılarda gitseydi güzel olacaktı. Oha. 600 lira mı? Güzel. Güzel. Döneriz döneriz. Çarpı 4'e döneriz. Ondan yana sıkıntım yok. Devam. Şu kırmızılar da gitseydi güzel olurdu. Gitti güzel. O diğerini demiştim ama oh o da gitti. Oh. Oh. Rahatladım. Güzel. Hadi bakalım şimdi. Ver bir şeyler şurada. Süpersin. Şimdi. Ah. Tamam güzel. Süpersin. Süpersin ya. Şuraya bak ya. Güzel. Bak sol üstte yaptın aynısını. Beni var ya ayar ediyorsun ha. Tamam. Ver şimdi sembolümüzü. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Süpersin. Oo, Lucky Wilds. Yandırdın ortada ama sana gerek kalmadı bebeğim ya.
Tam 900'deyiz. Tam 3 katı yaptık bak. Bahsin 300 katını yaptık şu an. Güzel. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tamam çarpı 8'i geçirmeyeceğim bizi anladık da o ne yani? Gözünü seveyim ya. Allah aşkına verdiklerine bir bak ya. Allah aşkına ya. Yorum bile yapmak istemiyorum şu ekrana var ya. Bu ne oğlum ya. Neyse güzel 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 güzel. Arttıralım. Ya full bakiye oynayalım istiyorum bugün ya. Düzleyeceğim bir türlü fırsat vermiyor. Devam. Tamam. Güzel. Yani biz almadan kendiliğinden girsen şuna ne güzel olur var ya. Abi şunun ah be. Lan bir pembe indirsen şuraya var ya. Fantaziyi seviyorum ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar son kurşunu sıktık. Neler gelecek? Hadi nükleer oğlum. Ah be, nükleeri boş geçtik. Çok canım sıkıldı şu an. Yapma bu ne ya? Sıkarsan ver bir şey. Güzel. Doldurmadı, yetmedi. Maviler de gitmiyor. Hiçbir şey gitmiyor lan. Lan oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya? Oğlum her şey sana bağlı. Hadi koçum. Hadi bebeğim. Oo güzel kazanç. Çok güzel. Bak keyfim yerine geldi ha. Çok güzel. Bir şey düşürdüm. Ne düşürdüm? Devam. Tamam. Güzel güzel güzel. Bir şeyler daha atsaydın güzel olurdu. Neyse sıkıntı yok. Süpersten. Tamam güzel aldık. Süpersin. Güzel. 40 lira da oradan yazdı.
Mükemmelsin. Sen bu kadarsın işte ya. Sen bu kadarsın oğlum. Adamsın sen. Süper ya. Oğlum 2000 lira sembol attı lan. 3000 lira. Arkadaşlar 300 lirayla başladık. 3000 liramız var şu an. Kasayı 10'a katladık ya. Bak 10'a 10'a bildiğin 10. 10'a katladık kasayı. Duruyor muyuz? Hayır. Devam. Ver bize ikililik daha. Hadi bakalım. Üzmezsin değil mi? Son kurşunumu atıp giderim bak. Yani güzel bir şey ver gideyim. Dedim hadi. Çok güzel başladık. Oğlum bu oyun bizim lan, hissediyorum ben. Bu bizim lan, hissediyorum. Hadi bir Squares'tan güzel bir şey at bize. Süpersin. Güzel güzel. Tamam şimdi sembol. Çaktın sembolü. Abi doldurman lazım. Bu ne ya? Öf. Doldu mu lan? Vallahi dolacak lan. Adamsın sen. Sen var ya bu kadarsın ya. Olay bu ya. Devam. Oh. Nükleer ver bize oğlum. Verdin. Verdin verdin. Süpersin. Bir sarı gelir gibi hissettim bir yerden. Ekran öyleydi ama. Olmadı. Mükemmelsin. Oradan bir 2000 lira yazdı gördüm. Bir 2000 lira yazdı orada ya. Süpersin sen ya. Devam. Of. Ananı avradını. Ciddi misin lan? Çarpı 6'yı da yazacak. Sembol çak bir kırmızı. Ah be. Olsun güzel. Sıkıntı yok. Oh. Oğlum ne oldu lan? 8000 lira. Çarpı 6'dayız. Boş geçme nükleeri, boş geçme nükleeri. Ah siktir ya. Geçirmeyecek 8'e de. Ne verse kar aga. Hadi şimdi Squares. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ya çarpı 6 yaptım hep böyle yapıyorsun ya. Bomboş bir oyun. Yemin ederim bomboş. Neler verdi? Çok güzel. Oradan da verdin. Süpersin. Doldurursun lan. Doldurursun lan. Ha siktir be. Çok güzel. 10.000 lira abi. Mükemmel. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram kanalımıza da bekliyorum. Bir önceki etkinlik videosuna da taleplerinizi bekliyorum. Şunu düzleyeyim. Hoşçakalın arkadaşlar.